Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar?
Evet, şu an Icon Siam A V M'deyiz.
Tayland, Bangkok market fiyatları videomuza hoş geldiniz blogroam ailesine.
Biliyorsunuz ki gittiğimiz yerlerde market videosu çekmeye çalışıyoruz. Burada da çekelim dedik. seven eleven'dan sonra yeni bir market gördük. Denemek istedik.
Evet.
Şimdi içeriye giriyoruz.
A V M'nin içerisinde bulunan bir market burası da, büyük bir market. Buranın da fiyatlarını sizlere gösterelim. En azından sizin de bilginiz olsun.
Sorry.
Geçen Kosova market videomuzda çok hızlı gittiğimiz için sorun yaratmışsınız. Bu sefer yavaş yavaş gideriz.
Evet, herkes bize kızmıştı. O yüzden adam da baktı ama bir şey demedi.
Bir şey olmaz derse derse aleykümselam deriz. Evet, bu taraftan gidelim.
Aynen, şuradan girelim.
Nutella'larımız yüz elli beş baht. Bunlar yüz elli, yüz yetmiş beş baht.
Böyle şekerler satılıyor ama meyve içerikli bunlar tabii, bizim Türkiye'deki gibi değil.
Bunlar tatlılar.
Ee, on sekize var, altmış beşe var. Sizin isteğinize göre değişiyor. Biz denemedik. Çünkü şeker genelde sevmiyoruz ve yemiyoruz.
Haribolarımız mesela Haribo, e, Coca-Cola'dan altmış dokuz baht.
Bak.
Yani ortalama bu nereden baksınız seksen lira gibi bir şey oluyor bu.
Bunlar böyle şeyler var mesela, çok var. Böyle e, C vitamini içerikli ürünler var.
otuz dokuz baht. Yani elli lira civarı bir şey.
Onlar da boğazı yumuşatıyor. Boğazı yumuşatıyor bunlar da.
Evet, bir dakika, buraya yapmadık. Eksik gitmeyelim.
Ha.
Sonrasında burada e, yine çikolatalı kurabiyeler ve şeyler var. Neydi? Bisküvitlerimiz var. seksen sekiz baht, yüz elli dokuz dokuz baht.
Gofretler var. Nescafeler var mesela. Nescafe gibi. Yani bunların kendi markası kırk altı.
E, Mevtis. Neydi bu? Mevtis. Bu Türkiye'de yoktu değil mi bunlar?
Türkiye'de var o marka.
Var mı? Tamam.
Aha, var.
doksan dokuz baht, yüz altmış beş baht, yüz kırk, yüz kırk, yüz yirmi sekiz.
Çikolatalar var. Aa bak. Çünkü şey bize verdiklerinden ona benziyor.
Bize verdiklerinden mi? altmış dokuz baht, yetmiş dokuz baht olarak.
Bu şekilde ama bence gayet iyi fiyatı. Çok var içinde.
Evet, bu şekilde.
Oo bak kocaman.
Franzi iki yüz yirmi beş baht bu şekilde ağır olan.
Aman iki yüz yirmi beş. Evet, bir arka şeye geçelim.
Bir tane de örümcek var yerde.
Gel.
Muzlu. Evet. Bir arka tarafa geçiyoruz.
Burası kalabalık. Burada kuru yemiş falan var.
O bir gösterelim. Bu tarafa gidelim.
Şuraya gel.
Temizlikten sonra gelelim o zaman.
Temizlik malzemeleri.
Şimdi bunlar ne? Bebek.
Mesela, e, deterjan var doksan altı.
Çok komik bir şey ama bakın böyle.
Çok tatlılar.
doksan altı baht.
Böyle ikili satılıyor.
Bunlar tamamıyla temizlik ürünleri.
Deterjanlar var.
seksen dokuz, altmış dokuz, seksen dokuz, yüz dokuz, otuz dokuz şu şekilde antibakteriyel olarak ürünler.
Uygun aslında Türkiye'ye baktığınızda.
Tuvalet kağıtlarına bakalım. yüz on beş baht, altı, altı artı iki, doksan beş baht üçlüsü, altı artı iki sekizlisi doksan beş baht.
Burada şeyler var, şampuanlar var.
Kağıt havlular, normal peçeteler.
Şampuanlar var. Böyle ikili.
Evet. Ne kadar şampuanlar?
Dove'un iki yüz.
kırk dokuz, yani ortalama üç yüz, e, üç yüz yirmi civarı gibi bir şey yapıyor. İki tane şampuan.
Burada sular var. yedi baht, on üç baht.
Aa, suya bak. Kolonya şey gibi.
Evet, bu herhalde ne kadar? Bu herhalde kırk dokuz herhalde bu.
Mineralli su
kırk dokuz baht herhalde o.
diyor.
Aynen kırk dokuz bahtmış bu.
Pahalı.
Pahalı, bayağı pahalı.
Ama bu şey pH dengesi iyidir.
on beş baht. Sular biraz yüksek.
Bak burada e, bunu şeyde de görmüştük.
Kedi köpek mamaları.
Nerede? Arnavutluk'ta gördük galiba bunu. Bosna'da mıydı? Arnavutluk'ta mıydı? Böyle şeyler var köpekler için. Salam mesela bu. Sadece köpekler için ama.
kırk, kırk beş baht.
Böyle stikler var. Şöyle kuru etler var.
Evcil hayvanınız varsa böyle yemeklerde verebiliyorsunuz.
Of. Uf, şuna bak.
Şu şekilde dondurulmuş bir şekilde çıkın.
Şuna bak. Kocaman.
iki yüz yetmiş baht.
Evet.
Diğer tarafa gideceğiz. Orası boşaldıysa karışıklık olmasın.
Burası temizlik. Tam şöyle gidelim.
Evet. Temizlik ürünleri var. Mop ürünleri, temizlikler yüz yirmi dokuz. Biraz da aslında şey pahalı gibi yani. Bunlar elli iki. Kahve mi? Yok, bunlar kahveler değil. Plastik bardak, çatallar.
Mutfak eşyaları da pahalı bence. Mutfak eşyaları pahalı.
Eşyaları mı?
Hmm.
Bunlar nedir? Bak burada da off varmış.
Pahalı yani.
kırk dokuz bahtmış burada.
Pahalı yani mutfak eşyaları. Tamam, bambu olabilir ama ne bileyim. Bence pahalı.
Eldiven üç yüz doksan dokuz. üç yüz yirmi dokuz. Genellikle insanlar buraya teknoloji ürün.
Bizdeki gibi kepçe falan şey tarzı şeyler yok burada.
Ha, bak burada paket yapmışlar. Bu şekilde.
Hayır, bunlar hediye. Ee, şey Kore'de böyle şeyler yapıyorlar.
Hediye paketleri bakın beş yüz elli dokuz
Şey e, yeni evlenenlere genelde meyve sepeti hediye ediyorlar.
hediye veriyorlar.
Para falan takmıyorlar bizdeki.
Bu gibi para olmadığı için.
Belki bunlarda da öyledir. Bunlar belki yeni evlenenler içindir. Bilemiyorum.
Evet, hemen sağ taraftaki kolonumuza girelim. Bu tarafa doğru. Evet, burada durianlı e, cips gibi bir şey var. Kurutulmuş üç yüz on dokuz. Evet, burada kurutulmuş şeyler, meyveler, ananas, pineapple kırk altı baht.
Burada kuru şeyler var.
Ama pahalı kırk altısı.
Kurutulmuş. Oha, kurutulmuş.
Muzun kurutulmuşu elli beş, cips, grep, üzüm.
Komple muz. Erik var. Uf. Kajuları var ya, parmağım kadar.
Kajular gerçekten kocaman burada.
Vallahi bak şöyle parmağım kadar yani.
Mesela şu e, on baht, on buçuk baht, on baht fıstıklar.
Mesela bu ne acaba?
E, fıstık herhalde o.
Tuzlu bir şey de.
Hı.
otuz sekiz.
Fıstık bu. Pant.
Bak fıstık otuz sekiz.
Peanut.
Sonra bizde de var bu şey. Yılbaşında genelde yeniyor çok.
İşte kajular bunlar. yüz on dokuz. Kaju burada bile pahalı aslında ya. yüz altmış gramlık.
Türkiye'de daha pahalı.
yüz altmış liraya geliyor ama Türkiye'de daha pahalı. Evet, doğru.
Türkiye'ye baktığında daha pahalı.
İleri doğru gitmedim ben ama.
İleriye
Şöyle cips.
şuradan dön.
Buradan dönelim.
Şu taraftan dön.
Tamam. Fıstıklarımız var.
Biraz beni de çek.
Seni de çekeyim tabii karıcığım.
Beni çek. Bak şimdi.
Buraya giriyoruz.
Burada da kurutulmuşlar var yine.
Ablamız geliyor. Ne?
Burada yine kurutulmuşlar var.
Kurutulmuş cipsler. Cips mi bu? Balık mı bu? Ne bu?
Mesela bu ahtapot.
Bu, bu ahtapot mu?
Ahtapot. Evet. Bunların hepsi ahtapot. Kurutulmuş balık var.
Aa.
Ya aslında sokaktakinden almaktansa buradan almak daha şey Ya fiyat olarak orası daha uygun. Ama sağlık açısından baktığında burası.
yüz doksan dokuz baht.
Orada mesela daha uygundu yani.
Yani bunu yiyorlar bu arada, biliyor musun?
Aa, cips.
Bunu gerçekten çok yiyorlar.
Cipsler var.
Evet. Yani şey, yosunlu ürünleri çok fazla var bunların bu şekilde.
Bu ne?
elli dokuz baht.
Bak bu da cips bence aşko ya.
Cipsler.
Senin dediğin doğru.
Ha?
Bunlar da cips. Ama kusan adama benziyor. Ha bak mesela bu.
Bunlar e, çok fazla yosun yiyor.
Yanmış ve kusuyor.
Bunlar çok fazla yosun tüketiyorlar.
Evet.
Yani yosunlu ürünleri çok tüketiyorlar.
Yosunun her çeşidini çok seviyorlar. Aşırı gel.
Bu şekilde ilerliyoruz. Fiyatlara siz gene bakarsınız. Türkiye'de kim nereden izliyorsa videoyu.
Klasik işte tuzlu.
Normal cips tarzında bunlar da.
Aynen. Gel farklı reyonlara girelim.
Pringles'ler altmış altı baht. Pringles bak düşün, Türkiye'de şu an Pringles'ler geldi, yeniden geldi. üç yüz liradan açtı, açtılar piyasayı.
Hadi.
altmış altı baht şu an burada. Yani de hani en babası yüz lira, yüz lira değil de işte seksen seksen iki lira falan yapıyor.
yüz lira olmuyor.
yüz lira da arada yani kaç para fark? iki yüz lira fark vardı yani. iki yüz yirmi lira fark var.
Var.
Bak burada da Pringles var, görüyor musun? altmış iki baht.
Şimdi farklı reyonlara geçelim. İnsanlar sıkılmasın.
Yok geçiyoruz. Bütün reyonları göstermeye çalışıyoruz. Sırasıyla gidiyoruz.
Bunlar ne?
Tom Yum. Bunlar hazır yemek büyük ihtimalle.
Mesela şey de var böyle su karıştırıyorsun evde yapabilirlerse.
yüz on dokuz baht. Bak diyor ki Thai Premium Cooking Set.
Ha burada kimse evde öyle yapmıyor.
Yemeğli yemek seti bunlar. Ama evde yemek yapmıyorlar burada. Çünkü evde mutfakları çok az yani. İnsanlar burada mutfakları yok aslında evde.
Herkes dışarıda.
Yiyorlar veya paket yaptırıyorlar.
Herkes dışarıdan yiyor.
O patlak yuvarlak paketler var ya, onlardan, havalı paketlerden.
Baksana. Durian'ın cipsisi mi bu ne?
Yani Durian'ın paketlenmiş hali bu.
Olabilir. Evet. Nescafe. <clears throat>
Nescafe Gold iki yüz doksan dokuz baht.
Bak. Decaf. Şeysiz.
Tiç, ne?
Kafeinsiz. Bak bu da Japon.
Bunun fiyatı yazmıyor.
Hepsi Japon.
Evet dört yüz ama kahveler bayağı, bayağı pahalıymış ya.
Üf.
Türkiye'de ne kadar acaba bu kahveler?
sekiz yüz neredeyse.
Biz bunlardan almıyoruz bayağıdır.
Almıyorduk.
Ama yedi yüz doksan dokuz baht falan yani bin lira bu yani şu an bu.
Bir fikrim yok. Evet.
bin T L.
Bence orada da öyle olabilir. O civarda bir şey olabilir.
Kolalar var. Kolalar seksen beş tanesi. seksen beş baht kutu kolaların. Oğlum yüz lira lan.
Pepsi yetmiş iki.
yüz lira.
İyi.
altı tanesi.
İyi. Hepsi yetmiş iki.
yetmiş iki baht. Pepsi'nin altılısı yetmiş iki baht. Burada işte bu bizim içecek, aldığımız içecek vardı.
Sular var. Bak böyle su.
Buzun içerisine koymuştuk on altı bahtı. Bu. Orada ne var? Ha, Thai çayları varmış.
Bak yüz kırk lira. iki, dört, beş, beş, on, on beş.
Hangisi? Su mu?
on beş litresi yüz kırk.
Bu.
Böyle alırsan aynen.
yüz kırk baht.
yüz kırk baht.
Ama pahalı değil mi ya on dörtlüsü?
Aynen.
Kaç litre yapıyor ki? Büyük aldığın zaman.
Ay şunlara bak. Bunu böyle ne yapıyorlar acaba? Şey bağlıyor olabilirler çocuklar için.
<laughs> Evet, burada karıcığım önden geç. Söyle sen de bunları, ne bunlar olduğunu anlat.
Hı.
Matcha yüz otuz beş T L.
Karım ilk defa denedi ve beğenmedi.
Benlik değil. Ben fakir şeyler seviyorum. Öyle zengo şeyler benlik değil. Şimdi.
Evet, tayı çayları var arkadaşlar burada.
Burada bu arada hiçbir şey zenginlik belirtisi değil.
Evet.
O ayrım bir tek bence Türkiye gibi yerlerde var. Balkanlarda da öyle bir ayrım yok.
Yoktu. Kıyafete kimse vesaire bir şey yapmıyordu.
Yoktu. Aynen. Burada hele üstüne mor giy, altına sarı giy, kimse bir şey demiyor.
Ya burada adam, adamlar böyle kol çantası takıyor ama kimse bir şey yapmıyor yani.
Aynen. Bak zencefil.
Ginger. Burada ginger'ı çok fazla tüketiyorlar arkadaşlar. Yani ee, adını unuttum.
Özellikle hastalandıklarında çok.
Zencefili çok fazla tüketiyorlar.
Özellikle hastalandıklarında. Şey çok güzeldi.
Evet.
Bize dün verdikleri.
iki yüz elli baht. Uf.
Bill fruit diyor. Bilmiyorum ki, değişik bir şey. Ama içinde bak şey olmuş. Gördün mü?
Ne olmuş?
Ee, hmm.
Böceklenmiş mi? Bunlar böyle böcekli de seviyor.
Değişik çiçekli şeyleri var bak.
Bizim aktarda satılanlar aslında.
Aa, evet tam benlik. Ben doktora ilk başlarda doktora gitmeyip aktardan aldığım şeyler.
Tam bizim aktarda satılanlar.
Bak kurutulmuş zencefil var.
Bunları sıcak suya kay. Suyu yap, iç.
Aynen. Bak, lotus var. Mavi lotus.
Blue
Lotus var. Bak normal şey var. Hmm.
Butterfly pea.
Koydukları. Yani burada hastalandıysanız da bence korkmayın. Çünkü çok çeşit var ya. Burada aktarları da var.
Zaten burada eczane yani bu arada da.
Eczaneleri bomboş, evet.
Evet, şaraplar üç yüz doksan dokuz baht, dört yüz kırk dokuz baht, beş yüz dört yüz doksan dokuz, bin altı yüz elli baht.
yüz kırk beş. Ha bak Absolut var mesela.
Offset, alkoller,
Absolut o kadar uzak. Absolut. Nasıl okunuyor bu?
Absolut sekiz yüz elli baht alkol.
Lime'lı var bak. sekiz yüz kırk dokuz. Bilmiyorum burası uygun mu? Duty Free'nin fiyatlarına da çok bakmadık.
Burası genellikle alkol kısımları oluyor. Ee, yedi yüz elli baht jim, Jim Beam.
Bu arada öneri falan değil yani, yanlış anlaşılmasın, sadece biz fiyatları göstermek için çekiyoruz.
yedi yüz elli baht yani bin yüz lira falan desen Türkiye'de bin altı yüz elli bin yedi yüz lira. Yani aslında alkoller uygun şu an burada.
Uygun mu burada?
bir litre bin yedi yüz baht, ortalama iki bin iki yüz lira falan desek bu nereden baksan üç bin beş yüz lira civarı bir şey yani. Onu güzel yapmışlar standı. Şu an itibariyle bir şarjı değiştirmem lazım. Şöyle noodle'lar çok güzel aslında. yüzde üç kaldı. Hemen bunu değiştireceğim. Şöyle noodle'lar var arkadaşlar.
seven Eleven'da hazırlıyorlar ama burada hazırlıyorlar mı?
Hazır zaten. Da bilmiyorum. Seven Eleven'da şöyle bir şey alıyorsunuz mesela. İçerisine sıcak su koyup içerisine açıyorlar. Mikrodalgaya atıyorlar, ısıtıyorlar ve size direkt veriyorlar kaşığıyla birlikte.
Aynen.
Siz de gidip istediğiniz yerde bunu yiyebiliyorsunuz. Bat.
Bak kimçi var.
Evet, burada da kimçimiz var.
Bak burada da şey var, karides. Bu şekilde. Sen değiştir bakalım.
Hemen kısa bir ara veriyoruz, geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bataryamızı değiştirerek efendim.
Evet, burada kurutulmuş deniz ürünleri var. Bu bildiğimiz kalamar.
Evet, nasıl? Nasıl, nasıl kurutmuşlar ama şuna bak.
Bayağı şöyle.
Bu yengeç. Bunlar
Bunu bu arada insanlar bu şekilde alıyorlar. E, cips niyetine yiyenler de var.
evet var.
Yemeklere koyanlar da var.
Böyle bu şekilde de yiyorlar. Mesela böyle noodle yapıyorlar. Noodle'ın üzerine koyuyorlar. Seviyorlar.
yüz kırk dokuz baht mesela bu.
Noodle'ın üzerine bu arada bayağı karıştırıyorlar. Şey yumurta koyuyorlar. Ee, neydi o? Havyar koyuyorlar.
Var.
Balık koyuyorlar. Tavuk koyuyorlar. Karıştırıyorlar. Bu da
Somon tozu gibi bir şey yapmışlar.
evet.
Çok kurutuyorlar ya balıkları.
Çok. Bir de susam koymuşlar bak.
Güneşte, yani güneşte çok e, kurutuyorlar.
Ama bunlar bence biraz daha sağlıklı olabilir belki.
Lütfen kapıları açık bırakmayalım efendim.
Kim bilir.
Elektriğimiz boşa gitmesin. Nerede olursak olalım. Evet, burada yine kurutulmuş ürünlerimiz var.
Bak.
Allah'tan marketlerde şey yok. Bu ne? Aa, o bizim yediğimiz şey gibi.
Balık.
Dondurmanın şeyi farklısı.
Evet.
kırk dokuz baht.
Yeşil çaylı var. Çilekli var. Pahalı.
altmış altmış iki lira gibi bir şey yapıyor. altmış iki lira.
Pahalı. Gerçi o öbürü de o civarlardaydı. Bunlar ne acaba?
Bunlar da hazır yemekler herhalde bunlar da.
Olabilir. Bak bunlar. Aha.
otuz dokuz baht diyor yemeğe.
Buharda.
Herhalde şu küçük olanlar olabilir.
Ha. Olabilir. on dokuz var, yetmiş dokuz var.
Büyük olanlar doksan dokuzdur.
Bak mantı. Onların buharda mantısı. İçeriği bayağı dolu gözüküyor ama tabi bunlar da dondurulmuş yani ürünler.
Neyse, dondurulmuş ürün işte.
Bunlar ne? Et galiba.
Bu mu?
Evet. Evet et. Et.
Et mi? Böcektir ya.
Hayır ya et.
Balıktır ya.
Bilmem. O zaman balıktır.
Balıktır diye düşünüyorum.
Olabilir. Aha böyle bir şey bile yapmışlar. Viu. Coconut roll. Domuz floss ne acaba floss?
Pork. Soslu herhalde.
Domuzun bir şeyiyle.
Ee, burada bir şey almadan önce arkadaşlar İngilizce yazdığı için mutlaka şu şekilde açıklamalarını okuyun.
Kendilerine şey yapmışlar. Kesinlikle. Bak.
İçerisinde yazıyorlar yani porkla alakalı veya pork resmi koyuyorlar.
Aynen. Ama yiyorlar. Bayağı tüketiyorlar.
Bayağı yiyorlar. Bayağı yiyorlar hem de.
Bayağı.
Yani öyle böyle değil.
Şöyle tatlı jelibonlar var. Dışları jelibonlu. Bakıyoruz. Aha. Karides. Bizdeki karidesle alakası yok ya. Şuna bak.
Alakası yok.
Bizdekiler şu kadar.
Onlar küçücük.
Bizdekiler şunun da yarısı.
Ondan da küçüğü. Biz onlara jumbo diyorlar bu arada bizim burada da.
İşte bizim orada.
Bunlar X X large olarak geçiyor ama çok pahalı işte ya. Burada da yüz altmış dokuz mu yüz kırk beş mi öyle bir şey.
Ama bence Türkiye'de daha pahalıdır. Mesela bakalım. Biz burada hiç peynir görmedik. İki markete girmiştik.
Aha da peynir.
Var mı peynir?
Vallahi yüz yirmi dokuz baht diyor.
Pahalı. Pahalı. Bak şöyle şeyler yapıyorlar bu arada hazır.
yüz gramı.
Direkt açılıp yenebilecek şeyler yapıyorlar burada.
Ha.
Bak kesin şu domuz.
Şu mu?
Kesin.
Burada peynir çok az. Yoğurt da bulamıyoruz fazla.
Hmm, bak sütler var, probiyotikler var.
Şu şekilde.
Bu ne? Çilekli, çikolatalı süt galiba.
Ekran şey oluyor, pırpır oluyor da oraya fazla gösteremeyeceğim.
Ha tamam. Okey o zaman. Dönelim.
Uzaktan uzaktan bir şey olmuyor. Yakınlaşınca pırpırlaşıyor ekran.
Şu uzaktan da çok. Bak bunların baharatları mesela.
yirmi altı baht şöyle pul biber. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bak böyle yemeğin üstüne koyuyorlar bunu.
Bunların acısı arkadaşlar hakikaten acı ya.
Aromalı.
Sabah bir yedim.
Oh.
Yani bir şey yiyeyim dedim. Hani noodle tarzında bir yemek yiyeyim dedim. Seven Eleven zaten e, görürsünüz zaten YouTube'da da bu videoyu. Abi var ya, üf dedim ya. Nasıl lan bu? Bu cips mi bu?
Elini al bakayım.
Arkadaşlar bu cips işte. Şöyle kocaman bir cips.
Pis.
Bir de içerisinde patates varmış. Patatesli cips.
Patatesli, yosunlu yumurtalar.
Evet, yumurta. Yumurta çok fazla biz görmüyoruz. seven Eleven'da genellikle ikili falan var. Hazır ve haşlanmış şekilde. seksen yedi baht bu şekilde. Organik bunlar da. kırk iki baht dörtlüler var. doksan yedi baht şu şekilde on beşliler.
Pahalı ama burada çünkü
Kaç? iki, dört, altı, sekiz, onlu. doksan yedi baht onlu. altmış baht.
yeşil çaylı kurabiye.
Ufak tatlılar bunlar.
Aynen. Bunlar böyle alıyor, yiyorlar. Her şey pratik burada. Alıp yiyorsun.
Evet, hepsi.
Öyle yok dolaştırayım yanımda işte evde hazırlayayım falan öyle bir şey yok. Aa bunlar ne? Gel gel gel.
Evet, bakın o az önce sevgili karımın gösterdiği Jumbo X X Large karideslerin normal hali bu şekilde.
Viu. Kocaman. Yani şey dışı soyulmamış henüz.
Ha, dışı soyulmamış yani kabuğu alınmamış.
Hı.
Tavuklar burada kaç? yüz on altı baht. Etler. Pırpır oluyor gene ya.
Gel.
Şimdi o pırpır olunca ben rahatsız olduğum için siz de rahatsız olursunuz diye gösteremiyorum.
Çünkü biz de rahatsız oluyoruz.
Aynen.
Burada etler dört yüz seksen dokuz ama domuzun neresi olduğunu da gösteriyor.
Ee, etler dört yüz seksen dokuz. Domuz mu bu ya?
Aha domuz üzerinde gösteriyor bak resme bak.
He.
Ya. Şunlar şey chicken.
Bunlar tavuk.
Hı hı.
üç yüz on baht.
Bunlar normal et. Bak beef.
Kilo fiyatı üç yüz on. Bir şey söyleyeyim mi? Tavuk pahalı ama.
Tavuk pahalı. Bak bunlar da beef.
Et daha uygun tavuktan.
Evet meyve bölümü. Bizim yüz mü verdik?
Yok, biz ona elli verdik.
Bunun şu kadarcı yarısı kadar.
Ee, on on iki tanesine falan biz elli verdik.
Ek. Bu İstanbul'da yediğimiz video çektiğimiz yemek. Bunun adını ne bilmiyorum.
Bir, yani burada Tayca yazıyor da anlamıyoruz. Bu da ananas. Çok farklı bir ananas şu an.
Bu da ananas.
Büyük bir ananas.
Bu farklı. Karpuzları çok küçük.
Karpuz.
Bizdeki gibi kocaman değil. Bu yılan meyvesi.
Bu da yazı. Ee, burada yazıyor zaten yüz elli dokuz baht.
Dün de göstermiştik size ama çok sinek uçuşuyor.
Çok pahalı yani bu. Bu şu şekilde papaya.
Bu papaya.
Şöyle bayağı büyük.
Papaya.
seksen dokuz baht. Yani ortalama bu bir buçuk, bir kilo, bir buçuk kilo gibi bir şey.
Bu kavun.
Yani o
Kavunlar var. Burada kesiyorlar mı bilmiyorum.
doksan dokuz baht.
Bu avokado. Bak bizdeki avokadoya bak. Bir de Türkiye'deki avokadoya bak. Şu kadar.
Avokado var iki yüz doksan dokuz baht.
Türkiye'deki şu kadar.
Şu kadar.
Onlar öyle ya. Ejderha meyvesi şu şekilde büyük. Bunun daha büyükleri var bu arada. Bunu bir türlü bilmiyorum ya. Bunun adı farklı bir şey. Yani bilemiyorum bunun adını. Bunun şeyini yazmamışlar. İngilizcesini de yazmamışlar çünkü.
Mango.
Mango değil ya.
Mango hayatım, mango.
Bu mango mu?
Bak bu da elma diyor. Custard elma diyor. Bu ne diyor bilmiyorum. Bu da mango herhalde.
Allah Allah. Bize ama mango demediler ki bize ona.
Ne bileyim, pazarda da farklı bir şey söylediler. Bu da bizim dünkü adamın bize
Ha, bundan yemiştik. Long Kong. Bundan alacaktık, almadık. elli bahtı bunun bir tanesi şu şekilde. Bak iki yüz bahtmış burada. Bayağı pahalı.
unuttuk almaya aşko. Biz şeye takıldık.
Aynen. Abi bunda bizim çantamızda var arkadaşlar.
Şu meyve.
dört tane var, hala yiyemedik.
Bu da bize var. Bir tane şey Tayvanlı abimiz hediye etti. Ben bunu hep gördüğümde o gelecek aklıma.
Aynen. Evet. İşte bak ejderha meyvesi, bu daha büyükleri de var oralarda. Yılan meyvesi.
Mesela bu bu portakal galiba.
Bak burada yüz dokuz baht mesela, o da
Aynen bu portakal.
bak mesela daha büyüğü, görüyor musun? Bak daha büyüğü yani burada da.
Dur tut elinde.
Daha büyükleri de var. Bir de buranın farklı tabii. Daha yiyemedik ama.
Bu da kavun. Bu kavun. Bu da bizim e, İstanbul'da yine yediğimiz o kocaman olan e, tadı portakalla greyfurt arası bir şey olan.
Bu kavunları farklı bu arada. İçi, için rengi farklı.
Muza bakın muza. Bu çocuk muz.
Burada çok fazla çeşit muzlar. Bu farklı bir muz mesela kırk dokuz baht. Şöyle şu muz şu şekilde kırk dokuz baht, ortalama altmış iki lira. Sonrasında bakın burada muzlar var. Yine farklı şekilde. Bunların bir sürü muzları var. Şöyle üç tane muz otuz altı baht.
Bak sadece bir, bir tanesi kırk dokuz.
Evet, burası sebze bölümü.
Bak.
Bir tanesi.
Ama yani dolma biber de dolma biber.
Evet, bunların hepsi organik aslında ya. Çok hiçbir şey ben katkı maddesi olmayan bir şey. Bak bu da herhalde baharatla alakalı yapılmış, öyle mi?
Organik.
Hepsi çıkarsın yapılsın diye.
Onu işte koyuyorlar şeye.
Ha ha ha. Bak bu da bütün çoğu yemekte olan bir şey bu. Mantar.
Şey, e, filize.
Fasulye filizi değil bu. Mantar bence bu.
Ha mantar.
Aynen, bunlar mantar.
Şey, patlıcan.
Bak ha, patlıcan arkadaşlar. Bakın minik patlıcan. Bunları yemeklerde yiyorlar.
Şurada da var küçük patlıcanlar. Buçuk.
Evet bakın sarı. Bu elli beş elli dört nokta elli dokuz baht. Şu sadece bir tanesi.
Havuca bak. Havuç galiba bu. Bak.
Salatalıklar da çok pahalı burada.
Zencefil satılıyor gene. Bence bunlar her şeyi zencefil de koyuyor yemeğe.
Bu her şey zencefil koyuyor. Şu iki tane salatalık otuz dört nokta yetmiş beş elli lira falan yani şu iki tanesi. Kaç gram? yüz gram.
Bir tane mısır yirmi baht. Ama mısır da mısır yani.
Yani. İşte bunu dışarıda yediğin zaman da yine daha uyguna geliyor.
Tabii.
İşte o yüzden insanlar dışarıda yiyorlar.
Ya her zaman yerel daha uygun. Bak kabağı yüz altmış altı.
Kabak. Burada da aç, kesilmiş kabaklar var.
Patates. İyi, <laughs> İkili patates satılıyor.
Yani bizim gibi eskiden şey alıyorlardı biliyor musunuz?
dokuz. Pahalı. File.
Çuva, çu, çuvalla alıyorlardı eskiden.
Burada öyle bir şey yok.
<laughs> Bak ikili veriyor elli dokuz baht. Ama patatesleri temiz ama. Çamurlu değil.
Böyle sarımsakları da tek tek ayrılmış.
Sarımsaklar bu şekilde ayrılmış şekilde. Şöyle otuz dokuz baht. İyi aslında, elli lira bu da. Sarımsak ucuz ha.
Sarımsak evet. Bak bunlar da şey, ananas.
Ha, küçük ananas bunlar. Baby ananas. Bakın küçük ananaslar.
Ha, durian.
Ha, dur. Abi yok sağ ol. Bunların bayağı bir renkleri gitmiş.
yüz elli. Bak erik ya bu, eriğe bak. Böyle üzüm salkımı gibi satılıyor burada.
Erikler bu şekilde. Kaç para?
Bizdeki erik tek.
iki yüz doksan dokuz baht.
Bunlar hiç öyle değil.
Yani üç yüz, üç yüz, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz yetmiş beş lira gibi bir şey.
Kirazı göster. Bu yıl kimsenin yemediği kiraz.
Evet, kiraz. Kiraz öyle bir süslemişler ki yemiyorsunuz zaten, bari süsleyelim demişler yani.
Evet. Bak bu da üzüm. Yok, çeri diyor. Bu da mı kiraz?
Oha. bin üç yüz doksan dokuz mu? Üf. Bak bu tarafta daha çok meyve var. Bak seksen dokuz bahta veriyorlar bunu şekilde.
Ha.
seksen dokuz baht bu, bu şekilde.
Biz dünkü ne kadar da elli veriyordu değil mi?
Bak doksan dokuz baht bu da. Kadının bize elli bahta verme şeysi şey. Kavun bu da kavun. Bu da kavun.
Ama bu kadar büyük değildi o ya.
Evet bak senin yediğin bu yüz on dokuz baht. yirmiye aldın. yirmi beşe yirmiye mi ne almıştın?
Pazarlık yapıp yirmiye aldığımız.
Abla sen ne yiyorsun ya?
Bilmiyorum ki. Böyle. Ha bak işte o büyük kocaman olanın şeyi bu.
Heh.
Guçu.
Bu yüz doksan dokuz. Bu biraz daha greyfurt'a benziyor zaten tadı.
Evet.
Abla ne yiyor ben anlamadım. Karpuz mu yiyor ya?
Ben de anlamadım. Yok, karpuz değil o.
Ha, neyse yiyor bir şeyler.
Uuu.
Avokadonun büyüklüğü kırk altı baht. Bu. Bu da altmış bir.
Kocaman. Arjun'dan daha kocaman. Bu ne? Bu da garip bir şey.
İyi ama ya kötü değil yani. Bak bu benim beğendiğim şeydi. Meyve.
Burada çok temiz. Büyük market ya. Elmaya bak. Kocaman.
Elma büyük ya. Bu nasıl elma abi ya? Şuna bak.
Kocaman. Elleme kızıyorlar.
Avucum kadar ya. Evet bu, bu buraya kadar herhalde bu. Market.
Ha bak yemek var. Burada da yemekler var.
Hazır yemek mi bunlar? Aa elli beş bahtmış.
Evet. Aa, şurada yazıyor ama
Bu mesela kızartılmış yemek yüz altmış beş baht.
yumurta haşlamışlar.
Et.
Hı.
Yokmuş bu domuzmuş bu.
Haşlanmış yumurta var.
Bu domuzmuş. Bu chicken mı? Bu chicken. Ee, doksan beş baht yemekler.
Bir de yumurtaya da sos koyuyorlar bak.
Ha şurada.
Ha bir de şöyle sosları var bunların, acı biberli.
Bunlar bayağı acı ama arkadaşlar. Yani acı seven arkadaşlara başarılar dilerim burada.
Bu ne burası?
Burada da içecekler var.
Kasa.
Organik no sugar diyor.
Aa,
No sugar.
matcha var, avokado var.
Kaç paraymış?
Ha?
Yazmıyor ki fiyatı.
Üç tane alırsan bir tanesi free diyor.
Hediye ama işte ne kadar pahalı ki acaba? Büyük ihtimalle orijinal. Yani elle sıkılmış gibi bir şey yani.
Ee, how much?
Different price, madam.
How much?
Different price. You can buy one hundred eighty-five, three hundred thirty-five, three hundred seventy-five, and three hundred
one hundred. E, matcha?
yirmi beş.
fifty-five.
yirmi beş diyor. iki yüz elli mi diyor?
Ha? Thank you.
Abo, ne yaptın dayıcım sen ya? Gözünü seveyim, orijinal de bu kadar da orijinal değil.
Pahalı.
iki yüz elli bak ne?
Gel bu tarafa gel.
Bir meyve suyu içeceğiz diye.
Bir meyve suyu içeceğiz diye kazıklanmayalım da yani.
Yani üç dört günlük konaklama parasını veremeyiz yani. <laughs> Tamam anlıyorum da yani bu kadar da değil.
İçecek yani altı üstü.
Burada neymiş? Aynı şey bunlar da.
Aynı aynı. Sadece biraz daha süslemişler. Daha çok şeye önem veriyorlar.
Ha. Bu başka şey kalmadı herhalde.
Görselliğe.
Bundan sonra yemek alanlarına geçiyor.
Yemek alanına geçiyor ama marketin diğer kısmını gezdik zaten, evet.
Aynen.
Gezdik.
Yani Tayland, Bangkok'taki market aslında bu şekilde.
Aynen.
Bunlar da ara seyyar satıcılar, sokak satıcılarına dönüyor artık.
Aa, kadının aldığına bak. Şöyle kucağında çocuğu var. Gel bakayım.
Evet. Evet. O zaman burada kapatalım. Seyyar satıcılara geçiyoruz. Kapatalım.
Kapatalım ha. Kapatalım. <laughs> Çocuğa bakıyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu
Market videomuzu izlediğiniz için ederiz. Kendinize iyi bakın. Bak orada.
Evet. Bunlar sokak satıcılarına giriyor artık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmazsınız arkadaşlar.
Aynen.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yine Bangkok'ta bir market videomuza sonuna gelmiş bulunmaktayız. Blogroam ailesi sizleri selamlıyor efendim.